Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Ee, Her zamanki gibi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, Bugün Şampiyonlar Ligi'nin e, yarı finalleri, e, rövanş maçları, e, tahminleri edeceğiz. Ee, Ali Hocam'la beraber bu program beraber e, hazırlanacağız ve kısa bir video, güzel bir video sizinle paylaşacağız. Ee, Merhaba Ali Hocam.
Merhabalar Mevlütçüm.
Ee, Biraz e, tanış, tanıtacaksınız.
Merhaba, ben Ali. Akdeniz Üniversitesi'nde öğrenciyim. Mevlüt'le yurtta tanıştık. Güzel bir arkadaşlığımız var. Bir video çekelim diyor hep. Nasip bugüneymiş.
Ee, teşekkür ederim hocam. Ee, öncelikle e, dediğimiz gibi bugün e, şamp- e, bu, bu, bu hafta Şampiyonlar Ligi e, yarı finalleri, do- rövanş, ma- e, rövanş maçları olacak ve bu e, maçlar nasıl olacağını tahmine, e, tahmin edebiliriz e, aslında.
Rica ederiz.
Ama öncelikle e, şöyle e, geçen maçlar nasıl geçtiğini e, biraz e, bakacağız ve sonra bu maçlar e, bahsedeceğiz, tartışacağız. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz e, geçen hafta e, Salı günü Real Madrid ve e, Chelsea e, Real Madrid'in evinde oynadı. Bir e, gol berabere kaldılar. E, Çarşamba günü Paris Saint-Germain e, Manchester City oynadılar. E, bir iki e, Paris Saint-Germain'in e, maç yenildi. E, rövanş maçlar ise e, çarş, e, Salı günü Manchester City Paris Saint-Germain oynayacak ve Manchester City'nin evinde oynatılacak bu maçı. Yani demek ki Paris Saint-Germain e, deplasman yapacak.
Evet, deplasmanda oynayacaklar.
E, ve çarşamba günü e, Real Madrid e, Chelsea'ye gidiyor.
İngiltere. Evet.
Bu iki takımlar e, İngiltere'ye gidiyorlar. E, ne, ne olacak şimdi başlayacağız e, Ali Hocam'la beraber e, tahmin edebiliriz maç, e, bu maçlar nasıl geçeceğini, geçeceğini.
Öncelikle herkese merhaba. Biz geçen hafta da Mevlüt'le konuşmuştuk. Ee, ben Mevlüt Paris Saint-Germain taraftarı.
Evet.
Bense bir tık olarak City'yi daha şey olarak görüyorum. Ben Mevlüt'e demiştim işte City kazanacak diye.
Hı hı.
Ee, ilk maçta Paris'in evinde ilk yarıyı Paris çok iyi oynadı ama ikinci yarı muhteşem bir City dönüşü vardı.
Evet.
Ben e, ikinci maçta da Manchester City'nin galip geleceğini düşünüyorum. Ee, Paris Saint-Germain gol atabilir ama bence Manchester City bu maçı yine alacak ve finale adını yazdıracak diye düşünüyorum.
Ee, e, ikinci maça gitmeden önce bunu biraz bahsedeceğiz. Yani sen diyorsun ki e, Manchester City e, kazanabilir. Ama önce ben diyorum ki e, eğer bakarsak bu maçı, yani birinci çevrede Paris çok iyi oynadı ama ikinci çevrede Paris hiç oynamadı.
Evet.
Yani Manchester City oynadı.
Evet. Yani kırmızı kart da biraz dengeleri bozdu ama e, ilk yarı neredeyse komple Paris'teydi top.
Evet, e, e, Idrissa Gana Gueye.
City neredeyse hücum yapamadı. Paris golü buldu. Belki ikinci golü bulsa maç çok farklı olacaktı ama bulamadılar. İkinci yarıya muhteşem bir City fırtınası başladı.
Evet. Yani on,
Golü attıktan sonra zaten o motivasyonla ikinci golü de buldular. Paris çok direnemedi. Bir tık da şanssızlardı, kırmızı kart dengeyi biraz bozdu.
e, Evet aslında aslında e, iki şey e, çi- e, değiştirdi, yani maç değiştirdi.
Evet.
E, Paris Saint-Germain tarafında anladığım kadarıyla iki şey var. Idrissa Gana Gueye e, kırmızı e, kartı e, gördükten sonra maç e, değiştirme, değişmiş değişmiş ve Neymar sakatlandı, yani omuzda e, sakatlandı. Bu iki e, şeyden dolayı ya Paris Saint-Germain yani anladığım kadarıyla e, o ikinci devrede sahada olmadı. Ve e, Manchester City tarafında on bir on bir numara yani geldin geldikten sonra yani e, değiştir e, yaptıktan sonra, evet, yani maç hemen muhteşem bir e, City muhteşem bir maç yaptı.
Hı hı. Değişikliklerden sonra. Farklı. Evet.
Yani bu, bu ikisi.
Ya işte şöyle bir şey var. Büyük takımlara karşı ilk golü attıktan sonra ikinci golü bulamazsanız e, tepki golünü yedikten sonra yani bir tepki golü yani e, oyunu terse çevirebiliyor.
Hı hı.
City de bunu başardı geçen maçta.
Hı.
Çok zor bir şey başardılar bence. Ama bence finalin ve şampiyonluğun en büyük adayları şu anda.
Yani e, şöyle e, rövanş maçı şöyle düşünüyorum. E, yani Neymar e, bu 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 hafta e, Lig bir oynadı. Yani e, Fransız e, şampiyon şampiyona şampiyonda oynadı ve çok iyi oynadı. Hatta konuştu. E,
Ama City kendi evinde oynayacak. Onun verdiği bir rahatlama var ve deplasmanda iki gol atmışlar.
evet ama e, ama benim için
Burada bulacakları bir gol onları final için.
ben aslında bu rövanş maçı e, yani anladığım kadarıyla da benim için e, Paris Saint-Germain e, pas et, etmedim. Yani Paris Saint-Germain yenecek için yani pas etmedim. Çünkü yani güzel, güzel bir program var. E, Aslında Idrissa Gana Gueye oynamayacak ama Verratti ve yani yani ortada ya Draxler ve Verratti yani çok güzel bir şey olacak. Yani inanıyorum ve Neymar yüz yüzde yüz Yani e, hazır olacak. Bunu e, düşün, düşünüyorum. E, ya yani Paris Saint-Germain üç bir e, yani tahmin ediyorum bu maç e, o, olacak.
Yani finale gider diyorsun abi.
Evet, evet, evet. E, Çok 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 e, güveniyorum yani Paris Saint-Germain.
Heh,
İkinci maça geçelim. Real Madrid Chelsea. Real Madrid Chelsea'ye gidiyor.
evet. Evet. İlk maç İspanya'da bir bir bitti. İki takım da gol buldu. Ee, Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nin en tecrübeli takımlarından biri. Ama Chelsea'de de Thomas Tuchel'den sonra muhteşem bir değişim var. Kötü giden bir sezon vardı ama Tuchel geldikten sonra efsane bir değişim oldu. Güzel futbol oynuyorlar. Golü zor yiyorlar. Bir şekilde sonuca gidiyorlar. İngiltere'de bakalım tecrübe mi kazanacak yoksa Tuchel'in takımı mı? Ben Chelsea'nin eleyeceğini düşünüyorum bu maçta da.
Ya. Yani kaybedecek Chelsea.
Ben yani yok, Chelsea kazanacak.
Kazanacak, evet.
Real Madrid kaybedecek. Bir İngiltere finali olacağını düşünüyorum.
Yani
Manchester City Chelsea finalini izleyeceğiz gibi geliyor bana.
yani hem Europa League e, düşünüyorsun ya.
Ya Perşembe günü de Avrupa Ligi var. Orada Manchester United'ın altı ikilik bir Roma galibiyeti var. Arsenal da Villarreal'e karşı kazandı. Orada da bir İngiliz finali. İnsanların aklına gelmiyor değil.
Evet.
Neden olmasın?
Evet ama katılıyorum e, Chelsea kazanacağını. Çünkü e, Thomas Tuchel Paris, e, Chelsea'ye geldikten sonra sadece bir maç kaybetti. Yani hep kazanıyor. Yani çok güzel ve, ve
Yani kazanmasalar bile berabere kalıyorlar. Hani gol yemeleri zor.
evet evet. Evet evet. Yani güzel bir program ve yani umarım ki e, Chelsea geçer. Yani bu da evet.
Yani <laughs> oradan ama Real Madrid'in işi de belli olmaz şimdi. Tecrübe takımı daha önce yapmışlıkları var. Hani Ronaldo falan vardı takımda. Hani Ronaldo falan gitti ama yine de hani bir tık da olsa o güç de var yani.
Yani Real Madrid e, Champions League,
Real Madrid mesela yense insanlar şaşırmaz.
yani Real Madrid şampiyon Şampiyonlar Ligi daha yani e, beceri var.
Yani evet, tecrübe takımı daha önceden defalarca hani yarı finallere, finale çıkmış, bu kupayı kazanmış.
Daha evet evet.
O yüzden hani ne yapacağı hiç belli olmaz ama bana sorarsanız benim görüşüm bu maçı Chelsea'nin kazanıp finale çıkacağını düşünüyorum.
Evet. E, kaç gol? Kaç gol düşünüyorsun?
iki sıfır iki sıfır olarak yani iki sıfır Chelsea'nin kazanacağını düşünüyorum ben.
iki sıfır Chelsea. Yani e, benim için e, ne diyeyim? iki bir e, Chelsea kazanabilir ve Chelsea finale katılacak e, düşünüyorum. Sevgili arkadaşlar, başka bir şey e, sö- söyleyecek misin?
Başka City maçını da skor tahmini yapalım, öyle kapatalım bari videoyu Mevlüt.
Hı hı. Hı hı.
Manchester City'ye de ben üç birlik bir galibiyet alacağını düşünmekteyim.
üç bir.
Evet.
City üç gol.
Paris'i yenecek, evet bence.
Hmm. Tamam.
Sen ne düşünüyorsun?
E, yani dediğim gibi e, Biz üç bir kazanacağız Paris Saint-Germain. Ee, bakarız.
Tam tersi bakalım.
Evet, üç bir ama Paris Saint-Germain yenilecek. Ben Paris Saint-Germain yenecek yani diyorum.
Yani yenecek diyor Mevlüt.
Bakarız.
İkimiz de farklı takımların hayranıyız.
Evet e, ama evet, farklı takımlar ama kalbi aynı e, sevgili arkadaşlar. E, başka bir şey, e, gelecek hafta yeni bir video hazırlanacağız ve e, sizinle paylaşacağız yine de. Yorumlarınız bekliyoruz, tahminleriniz bekliyoruz sevgili arkadaşlar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz her zaman.
Maçların heyecanıyla ve sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.
Sağ ol, görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.